Evet, motorumuz Arora Cappuccino yüz yirmi beş. Ee, kumandası kaybedildiğinden dolayı sadece anahtarla çalışıyordu. Ekstra olarak alarm sistemini taktık. Kablo bağlantılarının değişimini yaparak, e, sistemi aktif hale getiriyoruz. Kontağı, e, beyni değiştirmenize gerek kalmıyor. İletişim olarak, e, videonun altında paylaşacağım numarayı aramanız yeterli.
İstersen gel gösterelim abi de nasıl çalıştığını.
Evet, gösterelim bir de uygulamalı.
Şu an kapalı. Anahtardan kontak açma yapıyorum. Ve kontağımız açık şu anda.
Açıldı. Ekstradan zaten alarm sistemimiz aşırı derecede sesi çıkıyor zaten.
Çalıştırayım mı?
Çalıştıralım bir. Alarm bir ötsün. Tabi alarm öttüğü zaman sinyaller de çalışıyor.
Kapatamadım. Kilitleyemedim.
Açıp bir daha kilitleyelim. Kumandanın pili de biraz zayıftı ama ondan algılamıyor olabilir. Evet. Sesi de bu. Aşırı derecede sesli çalışıyor. Tavsiye ederim. Herkese iyi günler diliyorum.